Burada burada kepçe. Kepçe burada.
Geliyorum abi. Sen hadi bak. Geldi mi?
Geldi geldi. Açılır o kendine otomatik. Bayağı açıktı Allah.
Yeni bir tıkladın vurdu herhalde değil mi?
Aha.
Vurdu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bereketli olsun abi.
Eyvallah, hepimiz olsun. Hop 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 hop, gitme gitme gitme. <laughs>
Oha, bu tahtayı ne zaman kapatmışlar arkadaş ya?
He?
Bu tahtayı ne zaman kapatmışlar? Dün açık mesafeleri atladık şuraya.
Erçin bak bakayım boyu nasıl be?
Oo güzel güzel.
Beğendin mi, beğendin mi? <laughs>
Aslan parçası maşallah. Maşallah maşallah, bereketli olsun.
Vaa, pabuç boyunu geçmiş yani.
Güzel güzel.
Evet, hadi bakalım, bereketli olsun, bereket.
Gösterelim hemen canlı canlı.
Böyle işte jikimizi alıyoruz. Gayet nazik şekilde sakincene maviliklere doğru atıyoruz. İnce ince aksiyon veriyoruz. Erçin kardeşim şimdi tabii kepçeyi getiriyor.
Hemen.
Biz de onu yavaş yavaş iskelemize doğru getiriyoruz. Baba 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 bak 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 yan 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 yandan almış, ondan ağır geliyor.
Bak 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 nasıl geliyor, bak bak bak. Hoppa.
<laughs> Tamam, eyvallah kardeşim. Hoppa. Ufacık olsun bizim olsun ya.
Eyvallah güzel. Aynen.
Zaten bıraktığımda bindi. <laughs> Bilmiyorum ama yok, istavrit.
İstavrittir o be ya, iridir ya.
Ama çok iri.
Ha?
Çok iri.
Vallahi. Çekeyim abi bakayım.
Benimki çalışıyor mu?
Evet. Evet, İbrahim abim iri bir istavrit yapıştırdı.
Hadi gel. Hadi bakalım.
Oh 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 oh, ne güzel vuruyor.
Yani istavrit değil gibi de, istavrit gibi de <laughs> çözemedim hayvanı.
<laughs> Şimdi göreceğiz bakalım ne oldu.
Yani levrek de olabilir bu ya. Oba girme şey.
Aa, iskelenin altına. Allah Allah Allah, gitti iskelenin altına.
Oba yok be.
Ne istavrit?
İstavrit de ne biçim basıyor bu be?
Dur.
Ha, gözünün oradan almış da ondan.
Gözünden almış aynen.
Dedim şeyde bir sıkıntı.
Korkuttu be ya.
Ha?
Korkuttu.
Vallahi ulan dedim. Yine şeyde mi? Gözden aldığı için.
Evet işte böyle yandan aldığı zaman yanıltabiliyor hayvan. Daha ağır basıyor. Bakalım bu istavrit hayvan nasıl bir hayvan? O, alsana kepçeyi, ah be Erçin ya. Ah be Erçin ya. Kaldırırım deme. Her defasında sana söylüyorum. Ben kaldıramam birader.
<laughs> Ya sen de alınca şey yapmadım ya. İriymiş de.
Olsun, ne olacak söyleseydin ya.
Var çay kahve.
Bir şeyi sol elimizle alırdık birader.
Evet aslanım benim.
Hoppa bak bak istavrit balığı böyle bir balık. Bak bak.
Makine güzel galiba birader, çatır çatır çekiyor.
Bak. Oo fena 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 fena. <laughs>
Ha? Makine çatır çatır çekiyor.
Maşallah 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 maşallah.
Tam tavalı. Rast gelsin.
Sağ ol.
Eyvallah.
Sana az geriye gitti.
Tamam abi.
Başımıza iş açmayalım ama.
Var mı isteğin?
Sağ ol. İlhan abi dikkat et sen.
Okey.
Şu zevki bir yaşayayım da ondan sonra levreye geçeceğim.
He?
Geç kalıyor ama ya.
Geç kalıyorsun ki.
Geç kalıyor.
Yapacak bir şey yok. Bir tane alayım. Çok güzel kapaklı bir şey. Siyah.
Aynen.
Sönmüş mü lamba?
Yanıyor. Double oldu.
Aynı balığı yakalamayın. <laughs> Ortada duruyorsun.
Ya. Bak geldi benimki.
Gel abi. Gel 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 gel.
Hoppa.
Ben de.
Ha, al onu da.
Evet benimki de geliyor.
Evet, aynı kepçeye sokalım.
Neyleri karıştırmıyor musun?
Yok yok, bir şey olmaz.
Bu işler böyle işler. Evet geliyor kuzu.
Oo.
Böyle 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 gel bakalım hoppa.
Hop, al al al.
Altında kaldı.
Tamam dur, acele etme, acele etme, çevirir sana.
Hoppa kendi girecek o.
Ama ipler birbirine girdi ama olsun.
Evet.
Çevirdi hayvan ya.
Eyvallah birader, sağ olasın. Abi ipler birbirine girdi, ondan biraz şey oldu.
Tamam, benimki kurtardı.
Ha, tamam.
Abi su üstü var bir tane orada.
He?
Benim mi? İbrahim al şu kepçeyi. Dolu mu? Ulan nasıl açtın bunu? Şeyi kapandı.
Oo, üç iğneyi birden girmiş.
Sesini anlıyorum çünkü.
Aynen.
Açıkmış demek ki.
Evet, açıkmış. Hacı makine fena yanmış yalnız.
Evet. Böyle bir şey istavrit hayvana. <laughs> Maşallah maşallah maşallah. Hayda. <laughs> Bak koy koy. Koy. Bırak bana. Bak. Öncekine bak. Koy ya. Oba, dur lan. Allah'ını. Birader nasıl yutmuş şey ya? Üçlüyü komple almış ağzına. Ananı. Ananı ananı ananı.
Ne oldu be? Eline mi battı?
Yok şey fırlattı ibne.
Sinayla kepçe atılır.
Eyvallah abi.
Balık alınamayınca.
Eyvallah. <laughs>
Ben balık yakalayamıyorum. Yüzüm
Evet.
Sana şeyini söylüyoruz.
kepçe görmüyorum.
Bu da bir şey.
Kamış ne abi?
Major Craft X-Rite. Hadi bakalım. Oba.
Neredesin abi?
Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Bereket olsun. Tamam gel.
Eyvallah sağ olasın. Levrek.
Ha?
Levrek.
Levrek mi?
He.
Öyle mi?
Vallahi öyle gözüküyor.
İnşallah. Kepçe lazım mı abi?
Aa, kafa güzel kafa vuruyor. İndir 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 indir.
Kepçe lazım mı abi?
İndir birader.
Kepçe lazımsa söyle abi.
İndir birader.
Görüyorum ben, görüyorum.
Aha. İskelenin altına doğru gitmeye çalışıyor. O istavrit.
Oo, hayvan gibi abi.
Hadi birader.
Kaldır biraz.
Hadi birader. Hoppa.
Oh koçum benim be.
Çok güzelsin be yavrum benim be.
Yek koçum benim be.
<laughs> Yani.
Bu işte. Boya bak.
İbrahim abimiz tutar.
Boya bak boya. Bak.
Dur bakalım şöyle şu kafamızdakini bir çıkaralım.
Bak boya bak maşallah. Aslan parçası.
Geç abi sen geç.
Erçin kardeşim geldi.
<laughs>
Ustalarım geldi. Gel abi sen de şöyle. Gel. Bu işin hastaları geldi. Bak aldık balığı.
Bak.
Levrek zannettik ama böyle bir kardeş çıktı işte.
Koçum benim. <laughs>
Süper.
Bak 40 40 40 41'i var bunun.
Ya o kadar olmasa da yine şeyi güzel.
Var var.
Çok güzel. Şey olabilir.
Levrek.
Levrek olabilir. Çok güzel basıyor.
Evet.
Yola giriyor. Of of maşallah maşallah maşallah.
Levrek gibi galiba.
Levrek herhalde. Sen çekme de dolaşmasın.
Evet, levrek.
Levrek. Yapar.
Çok güzel. Güzel. Sarma abi, sarma.
Sen sarma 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 sarma.
Boş bırak abi, boş bırak. Boş bırak.
Sarma. Hadi birader.
Oba.
Maşallah.
Oba. Çok güzel oldu be.
Ne ya, levrek oldu.
Bu ne kısmettir. Maşallah maşallah.
Nereden belli?
Oh çok şükür.
Sana mı yapıştı?
Bu sabah yine istavrit avında ilkimize güzel bir levrek vurdu.
Maşallah.
Herkese rast gelsin. Gönlü ferah olsun herkesin. Küçükleri lütfen salalım. Evet arkadaşlar. Yine sarı kanat istavrit avlarken güzel bir yakışıklı geldi. Yine her zamanki gibi çocuklarımız için, onlara iyi bir balıkçılık sunabilmek için bu güzelliği tekrar denize salıyoruz. Gönlü güzel olan bütün arkadaşlarıma rast gelmesini diliyorum. Büyüsün de gelsin diyorum. Hadi bakalım.
Levrek. Salla abi.
Güzel bir yakışıklı oldu. Bir hafta oldu. Her zamanki gibi ait olduğu yaşam alanına iade ediyoruz. Balığımız yaklaşık olarak 35 santim civarında. Tekrar büyüsün de gelsin diyoruz. Herkese rast gelsin. Yavaşça tekrar ait olduğu mavi sulara bırakıyoruz.
Süpersin abi.
Evet arkadaşlar. Bugün çok şükür nasibimizi aldık. Güzel bir levreğimiz var. Kabalidakilerimiz var. Şöyle. Bir tane de şöyle göstereyim. Hani bazı arkadaşlar levrek aldım diye fotoğraf çektiriyor ya. Bakın biz bu hayvanları ne yapıyoruz? Aynı bu şekilde alıyoruz. Böyle. Ait oldukları yaşam alanına yaklaş.
Atma at.
Yaklaş yaklaş.
Atma, ver bana.
Yok. Yaklaş. Suya doğru bakın şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Büyüyüp de gelsin diyoruz. Evet, hayvanı özgürlüğüne kavuşturuyoruz. Hayvan gidiyor gördüğünüz gibi. Bir daha bana doğru da. Gönlü güzel olan bütün hobidaşlara rast gelsin. Evet arkadaşlar, granyoz denemesine geldik istavritle beraber. Fakat yaklaşık bir saatlik atıştan beri herhangi bir şey gelmedi. Demin iki vuruş aldım. Ne olduğunu anlayamadım ilk başta. Sonra gelen bu güzellik gördüğünüz gibi. Nasip olduktan sonra gördüğünüz gibi kalamar jike de vuruyor. Pakete de vuruyor. Güzel bir boy. İnşallah bu sezon böyle sürprizlerle güzel geçer. Gönlünde fesatlık olmayan herkese rast gelsin. Ben böyle takip ettir beni.
Tamam baba.
Evet arkadaşlar, bugün yine yap evet. Güzel 3 tane balığımız var. Bunları yaşatmamızı attık. Biri şöyle. Biri şöyle. Biri de şöyle. Yine dediğimiz gibi her zamanki gibi arkadaşlarımıza örnek olması açısından 1,5 kilonun altındaki hayvanları denize iade ediyoruz. Şöyle salıyoruz. Gönlünde fesatlık olmayan herkese rast gelmesini diliyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yavru yakaladık. Yaklaşık 400-500 gram kadar. Tabii bu balıkları biliyorsunuz, bunlar yaklaşık 20-25 kilolara, hatta 30 kilolara kadar büyüyebiliyor. Şöyle göstereyim. Bu granyoz değil. Granyozla menekop'u karıştırıyor bazı arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Tekrar yaşam sahasına geri salıyoruz. Büyüsün de gelsin diyoruz. Herkese rast gelsin.